Kerkük'ün zindanına attılar beni. Kerkük'ün zindanına attılar beni. Mazlumlar sürüsüne kattılar beni, kattılar beni. Mazlumlar sürüsüne kattılar beni, kattılar beni. Bir yanım dağladılar ateşle anne, bir yanım dağladılar ateşle anne. Ne dostum ne düşmanım yaktılar beni, yaktılar beni. Ne dostum ne düşmanım yaktılar beni, yaktılar beni.
Türkmen obalarından göçen anneler, Türkmen obalarından göçen anneler, ne yuvalar kalmış ne de haneler, ne de haneler. Ne yuvalar kalmış ne de haneler, ne de haneler. Gök kubbeyi sar sar mazlum feryadım, gök kubbeyi sar sar mazlum feryadım. Elbet Bir gün güler bize seneler, bize seneler. Elbet bir gün güler bize seneler, bize seneler. Merhaba dostlar. Ee, bir Kerkük türküsüyle size merhaba diyelim dedik. Hocam.
Evet, güzel bir Kerkük türküsüyle başladık programımıza. Sizlerle buluşmanın heyecanı içerisindeyiz bizler. Tekrar sizlerin karşısında olmak bizlere heyecan veriyor. Güzel bir e, türkümüzle devam edeceğiz. Diyarbakır yöresine ait bir türkümüz. Sırada Bahçede Yeşil Çınar yapalım hocam. Olur mu?
Evet, buyurun hocam.
Bahçede yeşil çınar, boyun boyuma uyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Nanay gülüm, nanay top kakülüm, nanay, nanay, esmer yarimsin nanay, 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 kendi malımsın nanay.
Bahçalarda gül var, var git ellerin yari. Sen bana yar olmazsın, yüzüme gülme bari. Sen bana yar olmasın, yüzüme gülme bari. Nanay gülüm, nanay top kahkülüm, nanay, nanay, esmer yarimsin nanay, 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 kendi malımsın nanay. Evet sevgili dostlar, sırada bir hareketli eserimiz var. Bursa yöresine ait İhsan Kaplayan'dan alınma bir türkümüz. Zeytinyağlı Yiyemem türkümüz var. Hocam
Evet, bu programımızda daha çok hareketli türkülere yer vermeye çalıştık ki sizler de ekranları başında e,
daha dinamik olsunlar değil mi?
evet, aynen.
Evet, buyurun hocam.
Zeytinyağlı yiyemem aman, basmada fistan giyemem aman, basmada fistan giyemem aman. Senin gibi cahile ben efendim diyemem aman, ben efendim diyemem aman. Kaldım duman iç dağlarda, sevgili yarim nerelerde? Kaldım duman iç dağlarda, sevgili yarim nerelerde?
Kara üzüm asması, ah yeşil olur yazması, aman yeşil olur yazması. Ben yarimden ayrılmam, Ah kara yazı yazmasın, Mevlam kara yazı yazmasın. Kaldım Domaniç dağlarında, sevgili yarim nerelerde? Kaldım Domaniç dağlarında, sevgili yarim nerelerde? Efendim bu eserde bir şeye dikkatinizi çekmek istedim ben. Ee, genelde bu eserde kaldım duman içi dağlarda derler değil mi hocam?
Evet, yanlış bilinen bir şarkı.
Ee, sözler evet bu şekilde okunuyor genelde. Domaniç dağlarında diye söylenilmesi gerekiyor bu eserde arkadaşlar. Domaniç de biliyorsunuz Kütahya'nın bir ilçesi. Zaten sözleri söylediğiniz zaman e, kaldım duman içi dağlardan bir pek bir anlamı e, olmuyor. Değil mi hocam?
Tabii ki. Saçma olur.
Evet, Domaniç dağlarında diye söylenilmesi gerekiyor. Evet, sıradaki eserimiz ne hocam?
Evet çocuklar, bizler sizler için bir şarkı hazırladık. Bunu istedik ki sizler ekranlarınızın başında okuyun. Biz çalalım, siz okuyun istedik. Karaoke yapacağız.
Evet.
Karaoke'yi nasıl yapacağımı hocam tanısın.
Ee, karaoke şöyle yapacağız arkadaşlar. Zaten sizler e, biliyorsunuz karaoke e, yöntemini. İlk önce ara saz dediğimiz şeyi de biliyorsunuz. Size anlatmıştık. Okul korosunda olanlar e, daha iyi bilirler. Ara sazı iki kere çalıyoruz biz arkadaşlar. Söz bölümüne geldiğimiz zaman biz e, sazımızı, sesini kısıyoruz. Biraz e, alçaltıyoruz. Ve size işaretimizle, bakışlarımızla zaten siz anlıyorsunuz söze gireceğiniz bölümü.
Tiyolar vereceğiz size.
E, ekranın altında yazacak zaten sözlerimiz. E, nakarat bölümünü birlikte hocamla birlikte söyleyeceğiz. İkinci kıtaya geçerken de yine aynı iki kere ara saz çaldıktan sonra sözlerini siz söylüyorsunuz. İlk e, mısralarını siz söylüyorsunuz. Sonra nakarat bölümünü biz beraber, hep beraber söylüyoruz. Buyurun hocam. Mendili eline,
Mendil verdim geline,
kara kına yollamış
yar benim ellerine. Mendili eline,
geline, kara kına yollamış yar benim ellerine.
Mendili eline, mendil verdim geline, kara kına yollamış yar benim ellerime. Mendili eline, mendil verdim geline, kara kına yollamış yar benim ellerime.
Evet. Umarım çok iyi olmuştur. Sizler kesinlikle güzel söylemişsinizdir.
Evet, bizler duymadık ama eminim ki güzel söylemişlerdir. Evet.
Evet. Hocam sıradaki eserimiz e, Azeri bir eser, Azerbaycan'a ait bir eser diye bilinse de aslında tüm Türklere ait bir eser oldu. Güftesi yani sözleri Ahmet Cevat Ahutzade'ye, bestesi yani müziği Üzeyir Hacıbeyli'ye ait bir eser. Çırpınırdın Karadeniz.
Çırpınırdın Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Çırpınırdın Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına.
Sırmalar sarsam koluna, inciler dizsem yoluna. Sırmalar sarsam koluna, inciler dizsem yoluna. Fırtınalar dursun yana, yol ver Türk'ün bayrağına.
Fırtınalar dursun yana, selam Türk'ün bayrağına. Kafkaslardan aşacağız, Türklüğe şan katacağız. Kafkaslardan aşacağız, Türklüğe şan katacağız.
Türk'ün şanlı bayrağını Turan ele asacağız.
Türk'ün şanlı bayrağını Karabağ'a asacağız.
Azerbaycan
Azerbaycan bayrağını Karabağ'a asacağız. Teşekkürler hocam, ağzına sağlık, eline sağlık.
Senin de ağzına sağlık hocam, sağ olun.
Evet. Şimdi e, halk müziği tarzını değiştiriyoruz değil mi hocam?
Evet, değişiklik olsun istedik. Bir Türk Sanat Müziği eseri seslendireceğiz sizlere. Bestesi ve güftesi Mustafa Seyran'a ait güzel bir şarkımız. Günün anlam ve önemine de uygun bir şarkı olduğunu düşündük.
Evet, kesinlikle, kesinlikle. Sizlere armağan olsun.
O yüzden elbet bir gün buluşacağız diyoruz çocuklar.
Evet.
Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak.
Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak. İkimizin de saçları öyle durup bakışacağız. İkimizin de saçları öyle durup bakışacağız.
Belki bir deniz kenarında el ele maziyi konuşacağız. Belki bir deniz kenarında el ele maziyi konuşacağız. Benim içimde yanan ateş var. Çocuklar ne zaman buluşacağız? Bizim içimizde yanan ateş var. Çocuklar ne zaman buluşacağız?
Çocuklar ne zaman buluşacağız? İnşallah en kısa zamanda.
İnşallah.
Evet, buyurun hocam.
Evet, sırada güzel bir hareketli türkümüz var. Serdar hocamız okuyacak bunu. Abdurrahman Kızılay'a ait bir ne, bir, güzel bir Kerkük türkümüz var. Evlerinin önü boyalı direk diyeceğiz.
Ve ardından sizin çok sevdiğinizi bildiğimiz Burdur yöresine ait, herkes Ankara yöresi diyebilir, kaşık havasıdır. Burdur, Burdur yöresine ait Erik Dalı diyeceğiz. Bunu da Sayın Hocam söyleyecek.
Evet, ekranlarınız başında oynamaya başlayabilirsiniz.
Evet. Evlerinin önü boyalı direk, yerden yere vurdun sen beni felek. Evlerinin önü boyalı direk, yerden yere vurdun sen beni felek. Her acıya dayanamaz bu yürek, ölürüm de ayrılamam yar senden. Her acıya dayanamaz bu yürek, ölürüm de ayrılamam yar senden. Evlerinde lambaları yanıyor, göz göz olmuş ciğerlerim kanıyor. Evlerinde lambaları yanıyor, göz göz olmuş ciğerlerim kanıyor. Beni gören deli olmuş sanıyor, ölürüm de ayrılamam yar senden. Beni gören deli olmuş sanıyor, ölürüm de ayrılamam Yar senden.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Amanın oynasın eller, diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın kırmaya gelmez, haydi kırmaya gelmez. Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Amanın sevmeye gelmez, haydi sevmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Amanın oynasın eller, diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler.
Evet dostlar, programımızın sonuna geldik. İnşallah bir başka programda tekrar buluşmak ümidiyle. Ee, en güzel günler sizlerin olsun. Yine evde kalmayı unutmuyoruz. Değil mi hocam?
Hoşça kalın, evde kalın.
Hoşça kalın.